Emaneti istediğiniz yere yerleştirdim komiserim.
Koltuğu beğenmedin galiba. Sanırım yeterince rahat değil.
Sana beğenmediğimi söyle.
Sıkıntı yok. Yatakta yatarsın.
Canfeza ne yapıyorsun?
Anlamadım.
Ne yapıyorsun? Mahirlik mi oynuyorsun bana şu an? Beni benim silahımla mı vuracaksın?
Mahir, bu geceliği sen almıştın bana, giymese miydim?
Giy Canfeza, giy. Ne istersen yap.
Mahir. Mahir. Daha ne kadar sürecek bu? Daha ne kadar ikimize de işkence edeceksin?
Canfeza çekilir misin?
Çekilmeyeceğim Mahir. Seni çok sevdiğimi anlaman için daha ne yapmam lazım? Şu aramızdaki duvarları kır artık lütfen. Bak biz birlikteyken her şeyi çözerdik. Şimdi niye çözemiyoruz?
Canfeza
Seni seviyorum.
yapma şunu.
Durur musun? Bir yapma diyorum sana ya.
Mahir, her şeyi düzeltmeye çalışıyorum. Görmüyor musun?
Her... Böyle mi düzelteceksin her şeyi? Ha? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir takım şeyleri darmadağın etmeseydin şayet... böyle garip garip saçma sapan şeyler yapmak zorunda kalmayacaktın.
Saçma sapan mı?
Evet, saçma sapan.
Mahir, bu, bunun nesi saçma sapan? Sen bu geceliği benim üstümde görmek için can atmıştın.
Ya konu gecelik mi? Sensin konu. Sana olan inancımı kaybettim ben, anlıyor musun? İnanmıyorum sana. Ne diyeyim de artık ya? Çıkar şu üstündekileri, adam gibi bir şey giy.
Ben seni kurtarıcı olarak falan görmedim, tamam mı? Sen beni şelalede o gece öptüğünde ben daha senin kim olduğunu bile bilmiyordum. Ben seni ta o zaman yüreğime yazdım. Sonra rüyamın bir anlamı olduğuna inandım. Sen benim düğünüme geldin, ben bir saniye bile düşünmeden sana kaçtım.
Ben babamın günahını öğrendim. Ben çok utandım. Ben babamın kızı olmaktan utandım. Ben senin gözlerinin içine bakmaktan utandım. Sen beni seviyordun. Ben kendimi suçlu hissediyordum. Ben senin sevginin altında eziliyordum. Sen o kadar çabalıyordun ki. Mahir beni bir dinler misin? Bir şey anlatıyorum. Kendimi anlatmaya çalışıyorum. Dinler misin? Benim senden her gidişim senin içindi. Seni çok sevdiğim içindi. Ben beni sevmenin yükünü senin sırtına bindirmek istemedim. Hani sen bana dedin ya, bu hikayede sadece ben mi sevdim, ben vazgeçmedim diye. Soruyorum sana Mahir, sende benden vazgeçecek yürek var mı? Ben söyleyeyim sana yok. Bende var o yürek. Ben bu hikayede seni senden vazgeçecek kadar çok sevdim. Ben o nikah masasından kalkarken ben bin parçaya bölündüm. O Selim'in evinde sana o lafları söylerken sen giderken ben öldüm. Çünkü aşk fedakarlık ister. Sen öğrettin bana bunu. Senin gururun kırıldı, sen kör oldun Mahir. Sen benim nasıl bir acı içinde olduğumu bile görmüyorsun, umursamıyorsun. Çünkü en çok sen acı çekiyorsun değil mi? En çok sen haklısın, en çok sen seviyorsun. Sen beni ateşlerin içinden alıyorsun. Ben senin için kendimi ateşlere attım Mahir. Sen bunu umursamadın bile. Şimdi ben bütün bunlar için senin beni sevmediğini söyleyebilir miyim?
Seni sevdiğimi o kadar iyi biliyorsun ki.
Biliyorum. Keşke sen de benim seni ne kadar çok sevdiğimi görebilseydin. Ama göremiyorsun. Sen içimde her şeyi paramparça ediyorsun Mahir. Tamam Mahir. Tamam bir şey söyleyeceğim. Bu sefer de ben örüyorum aramızda duvarı, tamam mı? Sana yemin ediyorum. Bana bir kere daha dokunabilmek için bana yalvaracaksın. Ben bu geceyi unutmayacağım.
Vurgunum sana bir mahkum gibi, uykular haram bir zehir gibi. Aşığım fakat hasretin deli ezelden beri. Bir hadise var kimse bilmiyor, olmuyor bende deprem olmuyor. Hiçbir şey beni böyle sarsmıyor, bir senin gibi. Mühürledim seni Kalbime, kurşunlar işlemez ciğerime. Zincirledim seni kalbime, anahtarlar yok denizlerde. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, uğrunda yüz kere bin kere ölmeli. Cehennemde bile zulmetsen de. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, uğrunda yüz kere bin kere ölmeli. Cehennemde bile zulmetsen de. Yok, yok, bir seni sevmeli. Gözlerin hoyrat ihanetler gibi, ellerin soğuk zemheriler gibi, kalbin buz tutmuş son nefes gibi, soğuk olsa da. Bir hadise var kimse bilmiyor, olmuyor bende deprem olmuyor. Hiçbir şey beni böyle sarsmıyor, bir senin gibi. Mühürledim seni kalbime, kurşunlar işlemez ciğerime. Zincirledim seni kalbime, anahtarlar yok denizlerde. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, uğrunda yüz kere bin kere ölmeli. Cehennemde bile zulmetsen de. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, uğrunda yüz kere bin kere ölmeli. Cehennemde bile zulmetsen de. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, uğrunda yüz kere bin kere ölmeli. Cehennemde bile zulmetsen Yok, yok.
Ben konuma geldim komiserim.
Bir seni sevmek.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.